Domates de durmuş durmuş çiçek açıyor.
Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Hatice Hanım bugün derin düşüncelerde.
Günaydın canlarım.
Sabah uykusunu atamadı.
Ben bayağı bir uyuyamadım gece niyeyse.
Niye?
Bilmiyorum. Sağa döndüm, sola döndüm. Bazen uyku tutmayınca tutmuyor böyle. Hava takılı işte.
Kafa takılmayacak Hatice Hanım. Arkadaşlar böyle tavuklarımızın kümesini muhafazaya aldık.
Ay.
Buraya da tavuklara ıspanak, böyle marul ekeceğiz. Burayı belledim. Bir de çapaladık arkadaşlar.
Oraya ekeyim havayı iyiyken hemen.
Tavuklarımız bu şekilde arkadaşlar.
İyi oldu, iyi vallahi ora. Hadi.
Değil mi?
Açacağım, açma niye açayım?
Şöyle bir açalım ya. Bir ziyaret edelim biz bunları.
Çarpmadı onları yani.
Bak bak, şibileri duydun mu? Bu tarafı yok, bu tarafı yok.
Çarpmasın ya.
Arkadaşlar bu yemliği dün yaptım. 15-20 kilo falan yem alıyor. Bu şekilde. Tavuklar yedikçe alttan uyunuyor arkadaşlar. İsraf da olmuyor. Yere de fazla dökmüyorlar. İçine de giremiyorlar. Gerçekten de devrilmesi falan imkansız oldu.
İyi oldu ha.
Uzun süreli bir yere gittiğimiz zaman yani 10 gün gelmesek arkadaşlar bir 10 kilo böyle bir tane daha yaparsam 10 gün rahat yeter.
İyi oldu bak. Yedikçe
Hiç dökülmüyor.
iyi oluyor. Öbür türlü şey devirmiyorlar da iyi oluyor demirine.
Burada da arkadaşlar hemen sabahtan yumurtaya yatmış.
Yumurtlamış mı?
Yok, daha yeni yatmış. İçi gübreleri artmış biraz, o gübreleri. Kapıyı örtmeyeli bunlar buruşmaya başladı ya. Üşüyorlar mı, ne yapıyorlar?
İşi olmaz bir şey alışsınlar ya.
Aha bu çirkinler ne yapıyor? Ne bağırıyorsunuz?
Sen neyse suya orayı mış gibi ettiriyorsun ya.
He he. Bir daha. Bir daha hadi bakalım. Etsene la bir daha. Yem verdin he ama yetiyor öyle yem diye.
Hı hı. Yemleri falan var ya. Hepsinin var.
Şey de var mı yem?
Hı.
Aa sözüm tuttu bak bir daha dedi.
Arkadaşlar Hatice Hanım birisini kaçırdı.
Ben size şey ekeceğim lan buraya lan.
Hmm.
Gel lan. Gel kuzum gel. Hoppala.
Hadi gidelim Hatice Hanım.
Yeter bunlar. Şunu
Hatice Hanım fasulyen çiçek açmış.
fasulyelerim açtı. Heh, oraya da hadi canım domates dikti de domates olacak sanki.
Arkadaşlar. Aman sen de. Hep buralarda bir şeyler bitmiş. Yağmurdan sonra.
Şeyler ekmiş midir de. Elim durmamıştır ondan. Ya. Bahçenin sonu görüktü.
Değil mi?
Şunlar iyi kabarmış şunların şuranın içini. Geç kabakla bak. Yolmayak.
Bunlar ne peki? Sarımsak.
Onlar sarımsak şey pırasa herhalde. Şu da
Pırasa. Pırasan bayağı var.
eşkimen dedi işte kendine gelirsin. Şey getirek kemre saçak buraya da dibine iyice.
Tamam. Kemre getirelim Hatice Hanım.
Şunu da şunu diyorsun da şu ecik kokulu da dedim. İçi.
Bak bak. Hep açılmış dökülüyor, görüyor musun? Bak uçlarını.
Hı. Onu tüm şey yapak şuradan alayım. Eşkimen yerinde kalsın.
Senin bu lahanalar da leylek gibi uzadı, hiç çevirelim demiyorlar.
Leylek gibi neden uzadı biliyor musun?
Tere yine sıkı olmuş Hatice Hanım.
Yok o kadar da değil. Lahnala neyse biliyor musun?
Oo, kıvırcıkların ne bitmiş hep.
Daha yeni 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 duruluyor. Baksana. Böcüklenmiş idi bu da ondan. Böcük ilaç sıktıydım yani.
Hatice Hanım buralar hep bitmiş. Arkadaşlar marul, dereotu.
Tereotu da saçtıydım da çığına yok. El ayak durmuyor ki. Çığına yok yani. Çığınanınca da pestil diyor. Değil mi?
Evet.
Pestil oluyor yani.
Ayvalarımız arkadaşlar maşallah bereketli. Burada salyangoz var. Basayım deme yazık. Bak yürüyor.
Ha, iyi.
Burada. Gördün mü? Arkadaşlar artık sıra bahçeye geldi. Bir toparlamamız lazım. Güzelce. Hatice Hanım'ın fasulyeleri hayvanın dallarını böyle şey yapmıştı. Şimdi çektiğimiz zaman ayvalar düşüyor arkadaşlar. Onun için müdahale edemiyoruz.
Dursun.
Dursun.
Şunu bile var ya bir tane orada. Onu.
Domatesler artık havalar serinlediğinden dolayı fazla kızarmıyor arkadaşlar.
Sarımsakla yeşerdi.
Efendim Duman.
Domatesin koklarını
Vay vay vay, antrenman mı yapıyorsun oğlum?
mamasını yedi. Mamasını yedi. Tanereler elimde. Anam elimden taneriye şuraya dokundu.
İyi, oraya da bitmiş.
Ya, elimden dokuluverdiydi öyle. Şuraya. Buraya kemre gelecek Ali.
Hatice Hanım, acilen şu hayvanın dalına bir şey yapmamız lazım.
Ne gibi? Altına dayak ve dayak.
Yoksa aha dayak şu çıtılardan yapıverelim, hemen unutturma.
O çıtadan olmaz.
Yemekten sonra, tamam mı?
O çıtadan olmaz. Şöyle büyüklerden şöyle.
Büyük olmaz, büyük çıta çıta. Çıtayı çatal yapacağım. Arkadaşlar güzel bir elma böyle ekşi. Yeşil böyle. Burada da kırmızı elmamız. Yani olunca arkadaşlar giden sene olmadığı için nasıl bir şey olduğunu bilmiyorduk. Az kalsın. Bunu böyle dibinde şeylere bakarak dedim ben bunu sökeyim, işe yaramaz. Ama tam tersi bu elma beni arkadaşlar
Ne diyor? Elma bizi şok etti bu yıl.
çok güzel.
Değil mi?
Evet. Ben bunlara daha iyi bakmam lazım.
Daha iyi. Ne yapacağız biliyor musun deperken?
Hı hı.
Şu atlarını güzelce ne böyle derin gene gidelim.
Arkadaşlar.
Birer el arabası kemre getirelim dibine. Anladın mı?
Hı hı. Öyle yapalım.
Yağmur kışın kulletsin ki ne. Güzel gene olsun.
Doğru söylüyorum. Arkadaşlar ben bu eve aldığım arkadaş gerçekten bu işi bilen kişiymiş. Hepsini böyle en kıymetli ağaçlardan dikmiş. Hepsi güzel, kaliteli. Meyveler olsun. Her işi kaliteli arkadaşlar.
Güzel şey yapmış elma meyvesi güzel. Yani kötü şey yok.
Yok. Duman oğlum.
Vay.
Aman. Dikkat et Hatice Hanım.
İyi de bak sabah ben öyle oldu.
Hadi gidelim. Duman gel oğlum.
Hayvanın dalına sakın Ali yine. Ne yapıyorsun oğlum la? Ne yapıyorsun sen? Şöyle şu şeye bir su fıskıya açak da sulansın. Biliyor musun?
Tamam, buna mı?
Kemre getirek bir de. Olur mu?
Olur.
Şunun altına dayasam ne olur? Şöylece.
Olur, niye olmasın Hatice Hanım.
Şuna Ali baksana.
Arkadaşlar bu da çok güzel bir çiçek böyle. Kenarlara dikmek gerekiyormuş. Biz ortalık yere diktiğimiz için, bilemediğimiz için.
Bilemedik. Ama dökmüş.
Fasulyesi de dökmüş Hatice Hanım orada.
Dökmüş bir tane. Koruyor. Vallahi
Yani Hatice Hanım aslında böyle sıra hesabı yapak. Çok güzel olur var ya her şey.
Olsun. Hepsi dolu yeni olmuyor.
Bunlar da soğuk havaya bence daha güzel alışkınmış, görüyor musun? Söyle Duman oğlum.
Şunda neymiş ben bilemedim. Bir şey ekmişim buraya da. Çiçek mi bunlar?
O da papatyaya benziyor da farklı bir çiçek. Bir açsın bakalım, açacak zaten.
Bence de. He ya bu da çiçek. Dur şu sete. Çiçek o gel. Çiçek.
Ne güzel açmış bu. Şöyle sarı ayrı. Bu da beyazımsı, pempemsi arkadaşlar, krem.
Ya işte şey yapıyor da.
Bu da
Açalım.
bu şekil.
Şu da pempiş. Değişik. O ya iyi verdi la.
İyi kurban olayım ben bunlara.
Şuna bak. Şu da şuradaki çiçeğimiz değil mi la?
Evet, oradaki evin önündeki arkadaşlar buraya alınca yerini sevdi artık.
Şuradaki. Ha. Güzel oldu ha ya.
Bizim yolumuzu kesmeye başladı bu.
Şunu da herhalde tutun çekirdeğini dikmişim ben gene.
Bu da böyle arkadaşlar. Şu dut da kendisi mi bitti?
Ha.
Kara duda benziyor arkadaşlar. İnşallah kara duttur.
Tohumunu belki ben soktuyorum. Elim durmuyor ya.
Olabilir. Şu da Hatice Hanım köklendirdi ya arkadaşlar.
Şunu değil mi?
Hı hı.
Şuna baksana. Maşallah.
Bu da coştu. Yattı sağa sola tekrar.
Bu da yattı, yattı. Yeniden bitenler mi diyorum ki şu orada acaba?
Hatice Hanım.
He.
Kış girince şunu buradan alalım bak, görüyor musun? Nane kapattı.
Şunu mu diyorum?
Hı hı. Bir düzenleme yapalım biz burayı.
Kapatsın. Hiç önemli değil bana.
Tamam.
Öyle. Gece açmış gündüz solmuş gene. Gece sefasını diyorum. Zamana gelince dürülüyor.
<laughs> Biz dolanıyoruz. Duman da dolanıyor.
Dürülüyor baksana. Şuna ey kurbanı.
Ya.
İki önden soğuk korurlar bunlar alırlar.
Değil mi?
Nasıl kıyacaksın ha ya. Arkadaşlar canlarım benim.
Bugünkü videomuz bu kadar. Sizler için şöyle güzel dedik. Şöyle hep yemek, hep yemek. Ara sıra böyle bahçe videolarından. Kısa kısa da olsa dedik arkadaşlar. Güzel bir video yapalım. Söz sende Hatice Hanım.
Canlarım benim. Hoşça kalın diyeyim. Bugünlük videomuz bu kadar diyeyim. Söyle oğlum. Söyle. Kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın benim canlarım. Hepinizi çok çok seviyorum ve öpüyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar.